Uzay ve havacılık sonsuz bir keşif alanı. Tarih boyunca insanlığın gökyüzüne olan merakı ve göklerin ötesini keşfetmeye olan ilgisi her zaman canlı kaldı. Bugün teknolojideki hızlı gelişmeler sayesinde uzay ve havacılık sektörleri insanlığı bu kadim hayallerini gerçekleştirmeye bir adım daha yaklaştırıyor. Milli Eğitim Bakanlığı olarak Türkiye'nin milli teknoloji hamlesinde güçlü bir geleceği bugünden planlıyor, eğitimle büyüyen bir nesil hayal ediyoruz. Sektörle gerçekleştirdiğimiz işbirlikleriyle teoriyi pratiğe, bilgiyi üretime taşıyoruz. Alanında lider olan ve teknoloji üreten kurum ya da kuruluşlarımızın rehberliğinde mesleki eğitimde müfredatı yeniden şekillendiriyor, eğitim içeriklerimizi çağın bilgi ve becerilerine uygun bir şekilde sektörle birlikte planlıyoruz. Donanımlı öğretmenlerimizin görev aldığı modern meslek okullarımız ve Türkiye'nin dört bir yanında kurduğumuz Ar-Ge merkezlerimizle dinamik bir eğitim anlayışını benimserken, çocuklarımıza en yüksekleri hedefleme vizyonunu kazandırıyoruz. Yüzde birlik başarı diliminden öğrenci alan birçok mesleki ve teknik Anadolu lisemizle öğrencilerimizin alan ve dil becerilerini üst seviyede tutarken, küresel rekabet gücümüzü artırmak için beşeri sermayemize sahip çıkıyor, teknoloji yarışında biz de varız diyoruz. Milli ve yerliyi her alanda olduğu gibi bilgi ve teknolojinin ışığında göklere taşımak, çağın ihtiyaçlarına cevap verecek insan kaynağı yetiştirmek amacıyla yola çıkıyor, yarınlarımız olan çocuklarımızı daha orta öğretim sıralarında uzay ve havacılık teknolojileriyle tanıştırıyoruz. Ankara, Elmadağ Havacılık ve Uzay Teknolojileri Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ile gücünü Anadolu insanından, özünü ahilikten alan mesleki eğitimin son yıllarda yaşadığı dönüşümü havacılık ve uzay sanayi ile taçlandırıyoruz. Bu kapsamda öğretim programını Savunma Sanayi Başkanlığı, Türk Hava Kurumu Üniversitesi, Aselsan, Roketsan, TUSAŞ, T A İ ve T E İ gibi ülkemizde bilgi ve teknoloji alanında lider kurumlarımızla kurduğumuz güçlü işbirliğimizle hazırlıyor, istikbalimizi göklere taşıyoruz. Bir yılı yabancı dil ve dört yılı alan eğitimi olmak üzere toplam beş yıl eğitim verecek olan okulumuzda öğrencilerimizi dünyadaki yaşıtlarıyla eşit şartlarda rekabet edebilecekleri bir yetkinlikle donatıyoruz. Havacılık ve uzay teknolojisi alanında tasarım ve imalat, itki sistemleri ve elektronik sistemler dallarında faaliyet gösterecek olan okulumuz uzun yıllar bu güzel vatanın çocuklarına hizmet edecek.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.